Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm
Ya bıraksana beni. Allah Allah, bu ne ya? Ne alaka? Bu adamlar kim? Siz kimsiniz akısı asıl ya? Üf, nasıl insanları annem kiracı diye almış?
Sakin olur musun? Sessiz olur musun? Gece kaç? Sesimizi duyacak.
Niye duyacakmış? Ne olacakmış? Allah Allah.
Biz gittik, merak etme. Kulaklıktan duyuyorsan dikkat çekme. Peki tamam.
Konuşuyorsun, delirdin mi sen? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ay gideceğim ben ya. Korkunç gözüküyorsunuz hepiniz. Nereden çıktım akşam akşam?
Hey dur bekle.
Asla beklemem. Bu ne ya? Bunlar neyin peşinde? Ne yaşıyorlar? Ne yapıyorlar? İnanmıyorum. Böyle insanlarla muhatap olduğum için kendime de inanamıyorum. Anneme söyleyeceğim.
Hey. Bu bir şaka şaka.
Ne şakası ya? Tuhaf tuhaf insanlar var yanınızda ve farklı konuşuyorlar. Hepsi, hepiniz, sen de farklısın, anladın mı? Sen de farklısın. Hiçbirinize muhatap dahi olmak istemiyorum.
Hey dinlersen beni.
O maskeyi yine takmışsın ben görmeden. Ben yüzünü görmemi neden istemiyorsun? Onu da anlamıyorum. Gerçekten çıldırmış olmalısınız hepiniz siz.
Sessiz olur musun biraz? Lütfen ya. Gece gece bir şaka yapalım dedik sadece. Sen maskemle biraz dalga geçtin ya, o yüzden. Çok mu korktun? Kusura bakma, özür dilerim seni korkuttuğum için. Böyle bir şey istemezdim.
Bir de çok mu korktun diye dalga mı geçiyorsun sen benimle? Bir daha asla yapma bu şakayı. Asla. Ben de gerçek sanıp bir sürü telaşa kendimi koydum. Allah Allah. Annem gel uyanmadan odama geçmem lazım. Bir daha bu kadar meraklı olmayacağım. Ama Selvi'yi arayıp anlatmam lazım. Birini anlatmazsam çıldıracağım. Bence yalandı ya. Bilmiyorum. Ya da böyle bir şey mi? Ya üf, eğlence tarzları mı bu? Bilmiyorum ki. Arayacağım yani. Yapacak bir şey yok. Gece de geç saat oldu ama aramam lazım. Öğrenmem lazım. Çok korkuyorum yoksa.
Alo efendim kanka. Bu saatte ne arıyorsun ya?
Ya sen her gün uyumazdın tatil günleri. Oyun oynardın sabaha kadar Roblox'ta.
Of kanka, bugün uyuyasım geldi, seni de arayasım tuttu. İlk defa uyudum ya.
Kanka bu bize yeni taşınanlar var ya, bana çok tuhaf geliyor. Orada pembe asker çıkıyor. Squid Game bebeği falan çıkıyor kanka. Ben çok korkuyorum.
Saçmalama kanka ya.
Ya ne saçmalaması. Tamam bunları izliyordum. Yanında Squid Game bebeği vardı. Sonra bana bir kart uzattı.
Of ya, senle iyi goy goy yapmışlar. Çok iyi eğlenmişler. Dalga geçmişler. Sen de bundan etkilendin mi?
Ne?
Evet, o kadar havalı davranırsan olacağı o.
Ya bilerek yapılan bir şey diyorsun.
Evet kanka. Yat uyu hadi, sorun yok. Vallahi uykum var. Hadi iyi geceler.
İyi geceler, hadi bakalım. Görürsün sen. Benimle dalga geçmek ha? Sen kimsin ki benimle dalga geçiyorsun? Bunun intikamını alırım ama senden. Sen merak etme. Of, artık şu takip isteklerini göndermeyin. Sizinle konuşmak istemiyorum. Bir de bu saatte arıyor bak beni. Efendim?
Ya ben bir şey soracaktım.
Gecenin bu yarısında mı soracaktın? Beni rahatsız etme.
Beraber oyun oynayabilir miyiz? Çok eğlenceli bir oyun buldum da.
Yok canım, sen tek başına oyna. Ben uyuyacağım.
Niye kötü davranıyorsun?
Kötü davranmıyorum. Sen ısrarcı davranıyorsun. Ben konuşmak istemiyorum şu anda. Kusura bakma. Müsait değilim. Hem de gecenin yarısı oyun oynamıyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
Of ya.
Bu ses nereden geliyor?
Ay annem uyandı. Hemen uyu numarası yapayım. Vallahi dışarı çıktığımı görürse çok kızar bana. Hem de çok. Durduk yere annemi kızdırmayayım.
Neyse öyle ses gelmiş herhalde.
Gitmiş olmalı buradan. Kurtulduk. Aa, sen... Sen bizi açığa çıkardın bana sorarsan. Hayır, öyle bir şey asla yapmadım. Yapmam da. Bebek öyle demiyor ama. O bizi ispiyonladı diyor. Sen de ispiyonlamadı diyorsun. Patron hepsinin hesabını size soracak. Hayır, öyle bir şey olmadı dediysem olmadı. Ben ne yaptığımı, ne yapacağımı çok iyi bilirim. Bunu da en iyi siz biliyorsunuz. En küçükten yetişen benim bu konuda. Bakalım göreceğiz. Eğer öyle değilse sen de mefta olacaksın. Buna hazır mısın? Baksana sen, sen kimsin de bana böyle hesaplar soruyorsun? Hem de tehdit olmadan asıl o bebeği ben şikayet edeceğim. Nasıl gelir buraya? En çok dikkat çektiği halde. Sakın ya, yazık ya. Anası babası yok yani, böyle şeyler yapma. Ne acıyacağım be, o bana acıdı mı? Ben de ona acımam. Acı be, yapma ya, yazık ya. Ben ona çok üzülüyorum. Tek başına kimsesi yok. Çok masum, zararsız biri.
Kakana na ni si da ni mi da. Ne yapıyorsunuz lan burada?
Bak yine gelmiş. Hemen ikiniz de hemen burada kayboluyorsunuz. Ben iş yerine geleceğim. Patrona sakın bir şey demeyin.
Vallahi patronun çoktan haberi var. Ben bir şeyler mırıldandım. Çok bir şey söylemedim. Ama patron sanki bizde kamera varmış gibi her şeyi biliyormuş zaten. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Vallahi bunun hesabını patrona ben dahil veremem.
Tamam. Hazırlanıp geliyorum. İkimiz anlatırız. Ama aynı tarafta. Biliyorsun ki sen de insanlara gözüktün. Hem de bun kıyafetle. Senin için daha tehlikeli. Haklısın. Bekle. Bekliyorum. Lan ben o siyah tabuda girmem. Girmem. O yüzden bununla aynı tarafta olmam lazım.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going
Hadi gidelim.
Vay oğlum lan. Şunun içinde bile yakışıklı duruyorsun ya. Pes diyorum sana. Pes. Cıvıtma ortamı. Gidelim. Daha önemli işlerimiz var. Biliyorum.
We're just getting started. A life is a dream or a nightmare
Lan o aynadan gözüken kim?
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Wow. Benimki.
Hepimiz aynıyız. Çabuk arkaya bin. Gidelim bir an önce. Daha patronla görüşeceğiz. Tamam o zaman. Gidelim.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Anlat bana. Neler oldu orada?
Vallahi efendim beni çağırdı oraya. Dedi ki buraya gel dedi, yeşil ışık kırmızı ışık oynayalım dedi.
Ne dedi ne dedi? Seni çağırması kesinlikle yasak, kurallara aykırı.
Ya ya tam olarak öyle olmadı. Ben ben robotum ya. Ondan tam anlamıyorum herhalde. Yapay zeka olduğum için. Kendi gelip anlatsın efendim.
Hey robot, seni de yok ederim, yerine yenisini getiririm. Anladın mı?
Yo ben iyiydim aslında.
Ee yeter.
Asgari ücrete beş kuruşa çalışıyoruz. Adımız robot oluyor.
Dışarıdaki gel. Ne olduğunu tam olarak anlat bana. Hemen. Gerçekten içeriden bir sır verdin mi? Vermedin mi? Bunu öğrenmeye çalışıyorum. Bu oyun çok gizli. Kimse öğrenemez bu oyunu. Hem de hiçbir bilgi.
Konuşsana be.
Tamam. Parola Squid Game.
Lan bu kadar basit miydi bizim parola?
Hmm.
Tamam tamam. Öyle konuşuyordunuz değil mi siz?
Efendim, öyle olmadı. Evime geldi bu bebek. Ve komşularıma kendini gösterdi. Ben de hepsinin bir skeç olduğunu, şaka olduğunu söyledim. Ve bizim bu arkadaşın da kostüm giydiğini söyledim. Hmm, demek bu bebek her şeyi yaptı.
Yo ben yapmadım hiçbir şey. Kakalana timida nimida.
Aa, havuza düştüm.
Lan bunun da ayarları full bozulacak şimdi. Elektrikçiye götür sabah. Elektrikçiye mi? Evet evet makine bozuldu.
K, K, G, A, I, A, G, Ş, A, Ş, K, A.
Umarım o kız hiçbir şey görmemiştir dediğiniz gibi. Hayır efendim, hiçbir şey görmedi. Hem de hiçbir şey. Böyle bir şeye ihtimal dahi veremez. Bu yarışmanın olduğuna. Sadece bir film zannediyorlar. Evet, genelde insanlar zaten bunu film zannediyor. Gerçekte olduğunu nerede bilsin? Ama yine de biraz araştırdığımda onu koruyor gibisin. Yarışmalara girmesini istemiyor gibisin. Efendim, neye bakıyorsunuz? Onun fotoğrafına. Tabii ki de araştırırım. Bizim yarışmamızı bozabilecek hiç kimse yoktur biliyorsun. Yok efendim, o istemedi, gerçekten istemedi. Eğer bir gün isterse buna sen karışamazsın. İnsanlar tercihlerini yaşar efendim. Biliyorum. Çekilebilirsin şimdi. İşinin başına dön. Peki efendim.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Bu işte birine karşı bir şey hissetmek aptallıktır. Elinde sonunda seni yanıltabilir. O zaman ne yapacaksın bakalım? Her neyse. Bekleyelim, zamanla çözeriz. Oyunu takip etmeye devam edeyim.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You
Ne bekliyorsun? Atsana fırına. Bu, kurtarın beni. Bu adam hala yaşıyor. Nasıl atayım ben onu şimdi? Bizim aramızda konuşmamız yasak. Sessiz ol ve at onu. Hem de hemen. Ama ben... Ben bunu yapamam. Yaşayan birini nasıl atayabilirim? Hmm. Hayır, bırakın beni. Hemen hallet ve gel. Daha fazla konuşmayalım. Dikkat çekiyoruz. Bekliyorlar. Ne olur ben öleceğim ama tişörtümün içinde bir not var. Onu kızıma ulaştır lütfen. Lütfen bir cevap ver. Lütfen kızıma ulaştırır mısın? Son, son kez benden haber alsın. Beni merak etmesin. Hala yaşıyor. Umarım burada bir şansın olur. Bu yaptığım tüm ailemi tehlikeye soktu. Ama bir insanı diri diri oraya atamazdım. Şuradaki kapıyı tıklatayım. Kim o? Hemen kaçayım. Sana umarım o yardımcı olur. Mektubu da aldım nasıl olsa.
For the things you know you
Nerede kaldın? Bugün şehir merkezindeyiz. Boş versene. Hepimiz oyuncu zannediyorlar zaten. Dikkat çekmiyoruz. Bir moteldeyiz. Ve yaptığımız şeye bak. Ee, bu işin eğlencesi de buradaymış. Öyle düşünüyorlar. Büyük patronlar. Sen karışma hem de her şeye. Sen nereye attın, attın mı mamayı fırına? A- Attım attım. Daha fazla konuşmayalım. Dikkat çekiyoruz.
Aynen aynen kardeşim. İşte çocuklar gelmişler. Ailesi de gelecek. İyi bari ya, iyi kiracılar bulduğunuza sevindim. Vallahi biz de çok sevindik. Sonunda kurtulduk işte ise. Kızım ne duruyorsun, hadi götürsene. Çocuklar bir sürü çalıştı.
Yaptıklarımdan götür de biraz yesinler. Of anne sen götürsen keşke bunu. Daha iyi değil mi?
Kızım.
Tamam anne. Kapı da açıkmış. Kimse yok mu?
Ben varım. Gel içeri.
Şey annem bunlardan yaptı da size de getirmemi söyledi.
Aa, teşekkür ederiz. Bir şey içer misin?
İyi misin? Bu pasta ne?
Bugün benim doğum günüm de.
Ya öyle mi? Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
İlk defa bir doğum günümde birisi, yani abimden başka birisi benim doğum günümü kutluyor.
Nasıl yani? Bugüne kadar senin doğum gününü kutlayan olmadı mı?
Ee, yo oldu oldu. Nasıl olmasın?
Anladım. Keşke bilseydim hediye falan alırdım sana.
Nereden bileceksin ki? Yeni tanışıyoruz zaten.
E ne bekliyorsun o zaman üflemek için?
Abimi bekliyorum. Hep böyle. Abim birazcık işten geç gelir. Çok çalıştığı için.
E, Ya.
Evet, ben de genelde doğum günlerimi abimi bekleyerek geçiriyorum. O bana önceden pastayı gönderir zaten. Abim çok iyidir.
Hı, keşke bugününü sana ayırsaydı. Üzgün gözüküyorsun.
Hayır.
Annem baban kutlamıyor mu ama seninkini? Geleceklerini söylemişti annemgil. Keşke onları bekleseydin.
Annem babam yok ki.
Ne?
Yani şu an burada yok demek istedim.
Ha, anladım.
Doğum günün kutlu olsun. Bu kapı açık kalmayacak.
A- abi?
Demedim mi? Ne yapıyorsunuz burada?
Annesi bir şeyler yapmış da onları getirmişti.
Hmm, anladım kardeşim.
Neyse ben de gidiyordum zaten. Ee, rahatsız etmeyeyim daha fazla.
Elinize sağlık. Ne rahatsızlığı. Kal, say...
Kalabilirsin istersen.
Olur. Yani hem de onun doğum günüymüş. Beraber kutlarız.
Oley! İlk defa arkadaşım oldu. İlk defa.
İlk defa mı?
Yani öyle demek istemiyor. Gelsene sen şu şeyini al. Ve böyle konuşmayı kes. Kızın karşısında ilk defa arkadaşım oldu demeyi.
Ama abi ilk defa oldu.
Tamam ama söyleme.
Tamam abi, özür dilerim. Söylemem.
Ben de üzerimi değiştirip geleyim.
Sen ne iş yapıyorsun ki bu saatte geldin böyle?
Normal fabrikada çalışıyorum. Yani kaynaktan korunmak için de böyle giyiniyoruz. Üzerimi değiştireyim. Çok pis.
Hmm, anladım.
Bugün benim en mutlu günüm. Eğleniyorum.
<laughs> Sevindim eğlenmene. Umarım bundan sonra da hep çok eğlenirsin.
Umarım. Yani seninle arkadaş olursak çok eğlenirim. Hem de çok.
Hadi bakalım bir şeyler daha yiyelim o zaman. Daha sürprizlerim bitmedi. Bir sürü hediye aldım sana ben.
Ya abi. Kızım. Kızım.
Beni annem çağırıyor. Ben hemen gidip gelirim.
Peki tamam.
Efendim anne?
Arkadaşın gelmiş. Bak bakalım bir.
Tamam anne. Aa, sen mi geldin?
Evet ya, geçerken bir uğrayayım dedim. Yürüyüş yapıyordum da.
İyi yapmışsın. Gel istersen içeri.
Yok ya, rahatsızlık vermeyeyim.
Dışarıda yağmur yağıyor çocuklar. İçeri gelin.
Tamam anne. Geliriz birazdan.
Anneni rahatsız etmeyeyim ben.
Olur mu ya, o kadar gelmişsin.
Sen gelmiyor muydun? Doğum günü kutluyorduk ya.
Ee, şey, arkadaşım gelmiş de.
Ne oldu? Bu kim? Bu diye konuşulmaz. Sen kimsin de bana öyle konuşuyorsun? Pardon maskeli abi. Nasıl konuşmamız lazımdı sana? Nasıl konuşmak istersin? Mesela?
Ay durun, ne yapıyorsunuz? Yeni tanışmıyor musunuz siz? Daha önce tanışıyor muydunuz yoksa?
Tamam maskeli abi. Bir daha sana yamuk yapmayız abi. Kendini bir şey sanıyor. Neyse ben gideyim. Sonra görüşürüz. Maskeli abim kızmasın. Sen dikkat et kendine. Burada üşüme daha fazla.
Ne oluyor ya? Siz gerçekten tanışmadığınıza emin misiniz? Niye öyle davrandınız birbirinize?
Yo, davranmadım. Zaten sen sanırım çok popülersin ki arkadaş çevrende çok. Benim hiç arkadaşım olmadığı için belki de nasıl konuşmasını da bilmiyorumdur maskemle.
Aa, aptala bak ya, bir de trip atıyor bana. Ne trip atıyorsun bana? Ne yaptım ben sana yine?
Bir şey yapmana gerek yok. Neyse, benim zaten işlerim vardı. Çıkıyorum.
Ama doğum günü... Aa, sen gerçekten ukala ve psikolojik sorunlarım var.
Ne dedin?
Yok bir şey. Deli. Delisin sen.
Abim nereye gitti?
İşleri varmış canım.
Hmm, anladım.
İyi misin?
E, iyiyim iyiyim, bir şeyim yok. Ben de ders çalışabilir miyim?
Peki tamam. Sen nasıl istersen. İyi günler. Doğum günü kutlu olsun tekrar. Bu kız da bir garip. Arkadaş istiyor mu istemiyor mu anlamadım. Onun için kalmıştım oysa ki. Ama bu çocuğu takip edeceğim. Ne işte olduğunu öğrenmem lazım. Tuhaf tuhaf hareketleri var. Evimizde kim oturduğunu bilmem lazım. Burada ne işi var?
Kim o?
Ben kurye.
Kurye mi? Ne oldu?
Bak bunu baban gönderdi ve bir mektup gönderdi.
Kızım kim o? Niye tanımadığın insanları kapıya atıyorsun? Kurye babamdan mektup gelmiş anne. Oley! Sonunda babamdan haber alabildik. Teşekkürler abi.
Dur ben geliyorum hemen elimi silip bekle kızım.
İnanmıyorum. Çocuğun günahını aldım. Meğerse bir kuryeymiş sadece. Ben tamamen yanlış anladım. Kendimden utanmam lazım şu anda. Yaptığım şeye bak ya. Hemen özür dilemem lazım ondan.
Bunun için çok geç artık. Fazla meraklı olmak iyi değildir. Sen de öğreneceksin.
Evet arkadaşlar, hızlıca üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız like attığınızdan emin olun arkadaşlar ve yorum yazın, abone misiniz, bildiriminiz de açık dursun. Bir dahaki emek verdiğimde hiç değilse sizi hemen burada görmek istiyorum. Eğlence kanalımda yeni video yüklü arkadaşlar, onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Büşra Deniz kanalına kesinlikle abone olun. Daha çok güzel içerikler gelecek ve gece üçte adresimi bilen bir Roblox oyununa denk geldim arkadaşlar. Bakın nasıl adresimi bildi. Hemen onu da ekrandan izleyebilirsiniz. Zaten iki saat önce paylaşmıştım. Hemen, Hemen izleyin.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scar.